Ayna kapağını nasıl sökeceğiz? Ayna kapağının sökümü aslında basit, şey değil, karmaşık değil. Şöyle yapıyoruz ayna kapağını sökerken. Şöyle şuradan tornavidayla taktığınızda tornavidayı hemen şöyle birazcık yukarıya doğru kalktırdığınızda şöyle ayna kapağı böyle yukarıdan aşağıya doğru geçme şeklinde. Ayna kapağını dışarı falan açılmayacak. Ayna kapağı böyle yukarıya doğru açılacak. Şöyle. Şuradan şöyle yaparsanız bakın şurada şeyleri var, dişleri var. Şöyle. Şöyle yaptığınızda, şöyle yukarı doğru tattırdığınızda şöyle ayna kapağı yukarı doğru şey yapıyor. Atıyor kendini bakın. Şöyle dişi çıktı zaten. Şu şekilde. Şimdi kendini bıraktı bakın şu an. Şu an sadece ayna kapağımı alacağım. Şöyle şuradan yukarıya doğru çekeceğim. Hani başka hiçbir şeyi yok. Ayna kapağı yani gördüğünüz gibi yukarıya doğru şey yapıyor. Kalkarak çıkıyor. Başka bir şeyi yok. Tırnakları var sadece. Öyle bir tutan bir şey falan da yok. Vida falan da yok. Yalnız şurada çıkartırken aynanıza dikkat edin. Aynaya gelip şöyle kastırmasın. Aynanız boşa çıkacak şekilde yapmaya çalışın. Bakın bunu da buradan şöyle şey yaptım, kurtardım. Kurtarınca ayna kapağı şöyle